Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur Külliyatından yirminci sözün ikinci makamı, bir nükteyi mühimme ve bir sırrı ehem. Şu ayeti acibe, insanın camiiyeti istidadı cihetiyle mazhar olduğu bütün kemalatı ilmiye ve terekkiyat fenniye ve havarıkı suniyeyi talimi esma ünvanıyla ifade ve tabir etmekle şöyle bir şöyle latif bir remz, remzi ulvi var ki, her bir kemalin, her bir ilmin, her bir terakkiyatın, her bir fennin, her bir hakikatı, her bir fennin bir hakikatı aliyesi var ki, o hakikat bir ismi ilahiyeye dayanıyor. Evet. Bir hakikat aliyesi var ki, o hakikat bir ismi ilahiye dayanıyor. Pek çok perdeleri ve mütenevvi tecelliyat ve muhtelif daireleri bulunan o isme dayanmakla o fen, o kemalat, o sanat kemalini bulur, hakikat olur. Yoksa yarım yamalak bir surette nakıs bir gölgedir. Mesela hendese, fen, bir fendir. Onun hakikatı ve noktayı müntehası Cenab-ı Hakk'ın ismi adl ve mukaddirine yetişip hendese aynesinde o ismin hakimane cilvelerini haşmetiyle müşahede etmektir. Evet, hendese mühendislik manasında. Mesela tıp bir fendir, hem bir sanattır. Onun da nihayeti ve hakikati Hakim-i Mutlak'ın Şafi ismine dayanıp eczahane-i kübrası olan ruhi zeminde rahimane cilvelerini edviyelerde, ilaçlarda göstermekte tıp kemalatını bulur, hakikat olur. Mesela hakikatı mevcudattan bahseden hikmetül eşya Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu İsmi Hakimi'nin tecelliyatı kübrasını müdebbirane, mürebbiyane eşyada menfaatlarında ve maslahatlarında görmekle ve o isme yetişmekle ve onda dayanmakla şu hikmeti hikmet olabilir. Yoksa ya hurafata inkılap eder ve malayaniyet olur veya felsefi tabiiye misüllü dalalete yol açar. İşte sana üç misal. Sair kemalat ve fünunu bir üç misale kıyas et.
İşte Kur'an-ı Hakim şu ayetle beşeri şimdiki terakkiyatından pek çok geri kaldığı en yüksek noktalara, en ileri hududa, en nihayet mertebelere, arkasına desti teşviki vurup parmağıyla o mertebeleri göstererek haydi arş ileri diyor. Bu ayetin hazine-i uzmasından şimdilik bu cevherle iktifa ederek o kapıyı kapıyoruz. Hem mesela Hatemi Divanı Nübüvvet aleyhisselam ve bütün enbiyanın aleyhisselam mucizeleri, onun davayı risaletine bir tek mucize hükmünde olan enbiyanın serveri ve şu kainatın mahbihil iftiharı ve Hazreti Adem aleyhisselam icmalen talim olunan bütün esmanın bütün meratibiyle, mertebeleriyle tafsilen mazharı aleyhisselatü vesselam yukarıda celal ve ile parmağını kaldırmakta şakkı kamer eden Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın celalle parmağını kaldırmakta şakkı kamer eden ve ayağıyla cemalle indirmekte yine on parmağından ve aşağıya parmaklarını aşağıya cemal ile indirmekle yine on parmağından Kevser gibi su akıtan ve bir mucizat ile musaddak ve müeyyet ve bin mucizat ile bin mucizat ile musaddak ve müeyyet olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mucize-i kübrası olan Kur'an Hakim'in vücuhu icadının en parlaklarından olan hak ve hakikata dair beyanatındaki cezalet, ifadesindeki belagat, manisindeki camiyet, üsluplarındaki ulviyet ve halaveti ifade eden قُلْ لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا gibi çok ayatı beyinatla ins ve cinnin enzarını şu mucize-i ebediyenin vücuhu icazından en zahir ve en parlak veçine çeviriyor. Bütün ins ve cinnin damarlarına dokunduruyor. Dostlarının şevklerini, düşmanlarının inadını tahrik edip, azim bir teşvik ile şiddetli bir tergib ile dost ve düşmanları onun tanzire ve taklide, onu tanzire ve taklide yani nazirini yapmaya ve taklit etmeye, yani nazirini yapmak ve kemalini ona benzetmek için sevk ediyor. Hem öyle bir surette o mucizeyi nazargahı enama koyuyor, güya insanın bu dünyaya gelişinden gaye yeganesi o mucizeyi hedef ve düstur ittihaz edip ona bakarak netice-i hilkat-ı insaniyeye bilerek yürümektir. Elhasıl sair enbiya aleyhisselamın mucizatları birer havarıkı sanata işaret ediyor ve Hazreti Adem Aleyhisselam'ın mucizesi ise esasatı sanat ile beraber ulum ve fünunun havarık ve kemalatının fihristesini bir sureti icmalide işaret ediyor ve teşvik ediyor. Ama Mucize-i Kübra'yı Ahmediye Aleyhisselam olan Kur'an-ı Mucizül Beyan ise talim-i esmanın hakikatına mufassaran mazhariyetini hak ve hakikat olan ulum ve fünunun doğru hedeflerini ve dünyevi, uhrevi kemalatı ve saadeti vazıhan gösteriyor. Saadatı vazıhan gösteriyor. Hem pek çok azim teşvikatla beşeri onlara sevk ediyor. Hem öyle bir tarzda sevk eder, teşvik eder ki o tarz ile şöyle anlattırıyor. Ey insan! Şu kainattan maksadı ala, şu kainattan maksadı ala tezahürü rububiyete karşı uluhiyeti külliye insaniyedir. Yani Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı ubudiyeti külliye insaniyedir. Yani insaniyetler, insanlar, insanlık alemi, cemaatler halinde, fertler, fertler, e, fertler halinde, cemaatler halinde küllü bir insan ile ibadet etmektir. Ve insanın gaye aksası o ubudiyete ulum ve kemalat ile yetişmektir. O ubudiyete ulum ve kemal ilim ile, kemalat ile, yani mükemmelliğe ulaşmak neticesinde çalışmakla, hem ilmi olarak hem ibadetvari olarak çalışmakla. Evet. Burayı bir kez daha okuyorum. Ey insan, şu kainattan makasıdı ala, maksadı ala tezahürü rububiyete karşı, tezahürü rububiyete karşı ubudiyeti külliye insaniyedir. Ve insanın gaye aksası o ubudiyete ulum ve kemalat ile yetişmektir. O ubudiyete ilim ve ulum ve kemalat ile yetişmektir. Hem öyle bir surette ifade ediyor ki, o ifade ile şöyle işaret eder ki, elbette nevi beşer ahir vakitte ulum ve fununa dökülecektir. Elbette nevi beşer ahir vakitte ulum ve fünuna dökülecektir. Yani ilim ve fen ile daha terakki edecektir. Bütün kuvvetini ilimden alacaktır. Hüküm ve kuvvet ise ilmin eline geçecektir. Hüküm ve kuvvet ise ilmin eline geçecektir. Değil mi? Şimdi zaten kısmen geçti de bir insan ne kadar fazla olursa olsun e, ilimle e, insanların yapmış olduğu silahlar daha kuvvetli oluyor mesela. Hem o Kur'an-ı Mucizül Beyan, cezalet ve belagatı Kur'an'ı mükerreren ileri sürdüğünden remzen anlattırıyor ki, ulum ve fununun en parlağı olan belagat ve cezalet bütün envaıyla ahir zamanda en mergup bir surette olacak, alacaktır. Ahir zamanda en mergup bir suret alacaktır. Evet.
Hatta insanlar kendi fikirlerini birbirlerine kabul ettirmek ve hükümlerini birbirine icra ettirmek için en keskin silahını cezaleti beyandan ve en mukavemetsuz kuvvetini belagatı edadan alacaktır. Yani beliğ ve edip tarzında sözlerini ve kelime dağarcığını insanlar geliştirmek için azami bir gayret gösterecek demek. Elhasıl Kur'an'ın ekser ayetleri her biri birer hazine-i kemalatın anahtarı ve birer define-i ilmin miftahıdır. Eğer istersen Kur'an'ın semavatına ve ayetinin nücumlarına yetişesin. Eğer istersen Kur'an'ın semavatına ve ayetinin nücumlarına yetişesin. Geçmiş olan yirmi adet sözleri yirmi basamaklı bir merdiven yaparak çık. H Ş bir. Belki otuz üç adet sözleri, otuz üç adet mektupları, otuz bir lemaları, on üç şuaları yirmi basamaklı bir merdivendir. Yani Risale-i Nur'un kendisi zaten basamaklı merdivenlerdir. Onlar, onlar onunla gör ki Kur'an ne kadar parlak bir güneştir. Hakaiki ilahiyeye ve hakaiki mümkünat üstüne nasıl safi bir nur serpiyor ve parlak bir ziya neşrediyor bak. Netice, madem Enbiya'ya aleyhisselam dair olan ayetler, şimdiki terekkiyatı beşerinin harikalarına birer nevi işaretle beraber daha ilerideki hududunu çiziyor gibi bir tarz ifadesi var ve madem her bir ayetin müteaddit manalara delaleti muhakkaktır. Belki müttefekün aleyhtir ve madem Enbiya aleyhisselam ittiba etmek ve iktida etmeye dair evamiri mutlaka var. Öyleyse şu geçmiş ayetlerin mani sarihalarına delaletle beraber sanat ve fünunu beşeriyenin mühimlerine işareti bir tarzda delalet hem teşvik ediliyor denilebilir. Evet, ilim ve sanatta gelişmek için ne yapıyor? Kur'an-ı Veciz, Kur'an-ı Müzül Beyan teşvik ediyor yani. Şöyle kenara çekilirsem Hilye-i Şerif de gözükür. Peygamber Efendimizin vasıflarının yazılmış olduğu şu Hilye-i Şerif. <clears throat> Şu bölümü bir kez daha okuyorum. Netice, madem Enbiya'ya dair olan ayetler şimdiki terekkiyatı beşeriyenin harikalarına birer nevi işaretle beraber daha ilerideki hududunu çiziyor gibi bir tarz ifadesi var. Ve madem her bir ayetin müteaddit manalara delaleti muhakkaktır. Belki müttefekkün, müttefek, müttefekün aleyhtir. Ve madem Enbiya aleyhisselam ittiba etmek, yani peygamberlere, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a hususan ittiba etmek ve iktida etmeye dair evamir mutlaka var. Yani Kur'an-ı Mucizül Beyan'da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ittiba etmeyi emrediyor Cenab-ı Hak. Yani Peygamber Efendimiz'e ittiba edin diyor. Ondan alın diyor her şeyi. Mesela Cenab-ı Hak Kur'an-ı Mucizül Beyan'da namaz kılın diyor. Ama Kur'an'da nasıl namaz kılınacağı meçhul, belirtilmemiş. Yani belirtilmediği için ne diyor?
Peygamber Efendimiz'e ittiba edin diyor. Peygamber Efendimiz de ne diyor? Namaz kılmanın nasıl olduğunu uygulayarak ve öğreterek, anlatarak Nebi Beşer'e anlatmış, öğretmiş, ta asrımıza kadar devam ederek gelmiştir. Ve bunun gibi birçok icraatı mevcuttur. Elhamdülillah. İkinin, iki mühim suale karşı iki mühim cevap. Birincisi, eğer desen madem Kur'an beşer için nazil olmuştur, neden beşerin nazarında en mühim olan medeniyet harikalarını tasrih etmiyor? Yalnız gizli bir remz ile, hafi bir ima ile, hafif bir işaretle, zayıf bir ihtar ile iktifa ediyor. Evet, soru önemli. Bir kez daha okuyayım soruyu. Madem Kur'an beşer için nazil olmuştur, insanlık için indirmiştir Cenab-ı Hak, göndermiştir. Neden beşerin nazarında en mühim olan medeniyet harikalarını tasrih etmiyor? Evet, medeniyet harikaları, yani teknolojik gelişmeler olsun, ilim, fen, mühendislik alanında olsun, tıp alanında olsun, bunları niçin açıklamıyor? Yalnız gizli bir remz ile, hafi bir ima ile, hafif bir işaretle, zayıf bir ihtar ile iktifa ediyor. Yani ondan haber veriyor, ihtar ediyor. Gizli olarak ihtar ediyor, haber ediyor, remz ediyor yani. El cevap. Çünkü medeniyeti beşeriye harikalarının hakları bahsi Kur'an'da o kadar olabilir. Çünkü medeniyeti beşeriye harikalarının hakları bahsi Kur'an'da o kadar olabilir. Yani e, her şey cürmü kadar bahsedilir ondan. E, ihtiyaç kadar. Kur'an'da mesela e, kainatla ilgili her şeyden Cenab-ı Hak işte <clears throat> daha önceki konularda okumuştuk. E, Ratbin Yavis'in e, bahsettiği, yani Kur'an'ın e, mucizül beyanın içerisinde yaş kuru her şey bulunur manasında. Yaş kuru ne varsa bulunur manasında. E, Nevi Beşer'in harikaları hukuku hususunda da onun cürmü ne kadar, ne kadar yer kaplaması gerekiyor Kur'an-ı Kerim'de. Diğer ilimlere göre onun da o kadar hissesi var ki o kadar bahsediliyor. Yani uçaktan mesela bahsederken küçük basit bir e, Süleyman Aleyhisselam rüzgarından bahsediliyor. Ama gezegenden, semavatlardan, semavat ve arzdan bahsedilirken daha ziyade bahsediliyor. Çünkü uçağın hissesi küçük cüz'i bir şeydir. Semavatta uçan, uruc eden yıldızların, güneşlerin, seyyar gezegenlerin, burçların hisseleri ise daha azim, daha azametlidir. Yani hissesi kadar bahsediliyor. Tekrar okuyayım bu cevabı. El cevap, çünkü medeniyeti beşeriye harikalarının hakları bahsi Kur'an'da o kadar olabilir. Zira Kur'an'ın vazife-i asliyesi daire-i rububiyetin kemalat ve şuunatını ve daire-i ubudiyetin vezaif ve ahvalini talim etmektir. Öyleyse şu havarıkı beşeriyenin ve o iki dairede hakları yalnız bir zayıf remz, bir hafif işaret ancak düşer. Çünkü onlar daire-i rububiyetten haklarını isterler, o vakit pek az hak alabilirler. Mesela teyyare-i beşer, Haşiye ki şu ciddi meseleyi yazarken ihtiyarsız olarak kalemim üslubunu şu latife, şu latife latifeye çevirdi. Ben de kalemimi serbest bıraktım. Ümit ederim ki üslubum latifliğini, meselenin ciddiyetini, ciddiyetine halel vermesin. Mesela tayyere-i beşer Kur'an'a dese bana bir hakkı kelam ver. Bana bir hakkı kelam ver. Tayyare-i beşer yani e, uçanlar, uçak alemleri diyelim ya da helikopterler. Ayatına bir mevki ver. Elbette o daire-i rububiyetin tayyareleri olan seyyarat, arz, kamer, Kur'an namına diyecekler. Burada cirmin kadar bir mevki alabilirsin. Burada cirmin kadar bir mevki alabilirsin. Eğer beşerin tahtel bahreler, bahreleri, eğer beşerin tahtel bahreleri ayatı Kur'aniye'den mevki isteseler, o daireyi tahtel bahreleri yani muhiti havaide ve esir denizinde yüzen, muhiti havaide ve esir denizinde yüzen zemin ve yıldızlar ona diyecekler. Yani gökyüzünde, semavatta yüzen zemin ve yıldızlar. Bahri muhit derken gökyüzündeki deniz bahsediyor. Yani gökyüzü, semavat bir deniz, yüzen yıldızlar da balıklar hükmünde bahsediyor. Mecazi manada söyler burada üstad. Eğer beşerin tahtel bahrileri ayeti Kur'aniye'deki ayet Kur'aniye'den mevki isteseler, o dairenin tahtel bahrileri yani bahri muhiti havaide ve esir denizinde yüzen zemin ve yıldızlar ona diyecekler. Zemin ve yıldızlar yani dünyamız ve yıldızlar ona diyecekler. Yanımızda senin yerin görünmeyecek kadar azdır. Yanımızda senin yerin görünmeyecek kadar azdır. Eğer elektriğin parlak yıldız misal lambaları hakkı kelam isteyerek ayetlere girmek isteseler, o dairenin elektrik lambaları olan şimşekler, şahablar ve gökyüzünü zinetlendiren yıldızlar ve misbahlar diyecekler. Işığın nispetine bahis ve beyana girebilirsin. Eğer havarıkı medeniyet, dekaiki sanat cihetinde haklarını isteseler, isterlerse ve ayetlerden makam talep ederlerse, o vakit bir tek sinek onlara susunuz diyecek. Evet, bir tek sinek onlara susunuz diyecek. Değil mi? Sinek, sinek ne kadar sanatlı ve harika. Benim bir kanadım kadar hakkınız yoktur. Zira sizlerdeki beşerin cüz'i ihtiyarıyla kesbedilen bütün ince sanatlar ve bütün nazik cihazlar toplansa, benim küçücük vücudumdaki ince sanat ve nazenin cihazlar kadar acip olamaz. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehluqû zubâben ve lev ictema'û leh. İlâhir ayeti sizi susturur. Elhamdülillah. Eğer o harikalar daire-i ubudiyete girip Eğer o harikalar daire-i ubudiyete girip, yani ibadet tarzına girip o harikalar o daireden haklarını isterlerse o zaman o daireden şöyle bir cevap alırlar ki sizin münasebetiniz bizimle pek azdır ve dairemize kolay giremezsiniz. Çünkü programımız budur ki, evet programımız budur ki dünya bir misafirhanedir. İnsan ise onda az duracaktır. Ve vazifesi çok bir misafirdir. Ve kısa bir ömürde hayat-ı ebediye lazım olan levazımatı tedarik etmekle mükelleftir. En ehem ve en elzem işler takdim edilecektir. Halbuki siz ekseriyet itibariyle şu fani dünyayı ve bir makarre ebedi noktayı nazarında ve gaflet perdesi altında dünya perestlik hissiyle işlenmiş bir suret sizde görülüyor. Öyleyse hakperestlik ve ahireti düşünmeklik esasları üzerine müesses olan ubudiyetten hisseniz pek azdır. Lakin eğer kıymetli bir ibadet olan sırf menfaati ibadullah için ve menafi umumiye ve istirahat-ı âmmeye ve hayat içtimaiyenin kemalına hizmet eden ve elbette ekalliyet teşkil eden muhterem sanatkarlar ve mülhem keşşaflar arkanızda ve içinizde varsa o hassas saatlara şu remz ve işareti Kur'aniye, saye çalışmaya, teşvik ve sanatlarını takdir etmek için el hak kafi ve vafidir. İkinci suale cevap, eğer desen, şimdi şu tahkikattan sonra şüphem kalmadı ve tasdik ettim ki Kur'an'da sair harik, hakaikle beraber medeniyeti hadıranın harikalarına ve belki daha ilerisine işaret ve remz vardır. Dünyevi ve uhrevi saadeti beşere lazım olan her şey değeri nispetinde içinde bulunur. Fakat niçin Kur'an onları sarahatle zikretmiyor? Ta muannit kafirler daha tasdike mecbur olsunlar, kalbimizde rahat olsun. Evet, Kur'an niçin sarahatle, yani açık ve net olarak çok delillerle zikretmiyor? Ta muannit kafirler dahi tasdike mecbur olsunlar, kalbimizde rahat etsinler. Evet, burada önemli bir konu var. Çünkü her şey sarih bir surette olmuş olsa ne olur? İmtihan zayi olur tarzında bir durum meydana gelir. El cevap, din bir imtihandır. Teklifi ilahi bir tecrübedir. Ta ervah-ı aliye, yüksek ruhlar ile ervah-ı safile, alçak ruhlar, pis ruhlar ile temiz ruhlar musabaka meydanında birbirinden ayrılsın. Evet, ta ervah-ı aliye ile ervah-ı safile müsabaka meydanında birbirinden ayrılsın. Nasıl ki bir madene ateş veriliyor, ta elmasla kömür altında toprak birbirinden ayrılsın. Öyle de bu darı imtihanda olan teklifatı ilahiye bir iptiladır.
Ve bir müsabakaya sevktir ki istidadı beşer medenin, madeninde olan cevahir-i aliye ile mevadd-ı sufliye birbirinden tefrik edilsin. Madem Kur'an bu dar imtihanda bir tecrübe suretinde bir müsabaka meydanında beşerin tekemmülü için nazil olmuştur. Beşerin tekemmülü için nazil, nazil olmuştur. Elbette şu dünyevi ve herkese görünecek umuru gaybiyeyi istikbaliye yalnız işaret edecek. Umuru gaybiyeyi istikbaliyeye, yani bilinmeyen gayipteki istikbale geleceğe yalnız işaret edecek ve hüccetlerini ispat edecek derecede akla kapı açacak. Eğer sarahaten zikretse sırrı teklif bozulur. Sarahaten zikretse, yani delil olarak ispat ederek zikretse de şey teklif bozulur, sırrı teklif bozulur. Adeta gökyüzündeki yıldızlarla vazhan la ilahe illallah yazmak misüllü bir bedahete girecek. O zaman herkes ister istemez tasdik edecek. Yani ister istemez o zaman ne yapacak herkes? Allah vardır, birdir diyecek. Müsabaka olmaz. İmtihan fevt olur. Kömür gibi bir ruh ile elmas gibi bir ruh beraber kalacak. Kömür gibi bir ruh ve elmas gibi bir ruha da burada örnek verecek şimdi. Haşiye. Ebu Cehil-i Lain ile Ebu Bekir-i Sıddık müsavi görünecek. Yani Ebu Bekir-i Sıddık gibi âli bir ruh ile Ebu Cehil-i Lain gibi e, denin bir ruh ne yapacak? Adi bir ruh aynı gözükecek, gözükecek, müsavi gözükecek. Bu sefer Ebu Cehil de iman edecek. O zaman sırrı teklif ne olacak? Zayi olacak. Elhasıl Kur'an-ı Hakim hakimdir. Her şeye kıymeti nispetine bir makam verir. İşte Kur'an bin üç yüz sene evvel istikbalin zulümatında müstetir ve gaybi olan semarat ve terekkiyatı insaniyeyi görüyor ve gördüğümüzden ve göreceğimizden daha güzel bir surette gösterir. Demek Kur'an öyle bir zatın kelamıdır ki bütün zamanları ve içindeki bütün eşyayı bir anda görüyor. Evet. bin üç yüz sene evvel dedi. Şimdi Üstad bunu yazdığı zaman bin üç yüz sene evvel demek. Şimdi daha ziyade bin dört yüze yakın. bin dört yüz civarında. İşte Mucizat-ı Enbiya yüzünde parlayan bir lemay icazı Kur'an. Allahümme fehmna esrarel Kur'ani ve fefikna li hizmeti fi kulli anin ve zamanin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuakhidna in nesina ev ahtana. Allahümme salli ve sellim ve barik ve kerrim ala seyyidina ve mevlana Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulüken nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyatihi ve alen nebiyyine vel murseline ve ala melaiketil mukarrabine ve evliyai ve salihin eftale salavatın ve eska selamun ve enma berekatın bi adedi sura suveril Kur'an ve ayetihi ve hurufihi ve kelimatihi ve maanihi ve işaratihi ve rumuzihi ve delaletihi ve ağfir lena ve erhamna ve tufna ya ilahena ya Haligana bi kulli salatin minha bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Allah rızası için, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ruhu için, bütün peygamberlerin ruhu için, bütün peygamberlerin al ve ashablarının ruhu için, sahabelerin, şehit şühedlerinin, ümmeti Muhammed'in ve gelecekteki e, şehit olacakların ve ümmet, gelecekteki ümmeti Muhammed'in ruhları için, kendi ruhlarımız için, geçmişlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.